Aga elinle al.
Yavaş yavaş.
Sana gelsin.
Haber kime?
Kanallara.
Evet, o doğru.
Pardon, seyircilere gelsin.
beş dakika, beş dakikada Enes'in nasıl havalara girdiğini izliyoruz.
Dur dur.
Hem zaten Yakup senin yüzün gözükmüyor ki, Enes'inki gözüküyor. Paylaşacağım bak. Annen görürse azar işitme senden.
Ya bir şey olmaz. Oha.
İşte gördüğünüz gibi bu çocuk ayı.
Pardon abla.
Ne hissediyorsun Enes Bey?
Oğlum sen de yavaş lan.
Sevdiği kız başkasına var mı?
Vuramaz attın.
Oynar.
Hadi. Elinle dikme.
Bak kalede de iyi Yakup.
Seyirciler size gelsin.
<laughs>
Değil değil. Değil değil. Al başla.
Her şey seyircilere.
Gelmedi. Gelmedi. Ama geldi.
Geliyor. Ne ne?
Bak at. Sana ya şey dikme diyorum, dikme.
Arkadaşlar bu arada Muhammed Enes her gece farklı bir kılığa giriyor nedense. Bak!